Kendime çok yükleniyorum. Hem çok şey yapıyorum, hem hiçbir şey yapmıyorum. Gün içinde çok şey yapmak istiyorum ama zaman nasıl geçmiş anlamıyorum. Daha gün bitmeden ertesi günü düşünmeye, planlar yapmaya başlıyorum. O günü hemen yaşamak istiyorum. Tam şu an ertesi günü yaşamak istiyorum. Ama arada uyumak var. Olmuyor. Bir uyanıyorum, hiçbir şey yapasım yok. Kötü hislerimle yüzleşmemek için bu defteri elime alamıyorum galiba. Bu ara yalnızca iyi hissedince yazmak istiyorum. O an ne zaman gelir bilmiyorum. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. İçimdeki tüm kötü hisleri tünel kazar gibi kazmak istiyorum. Ancak öyle rahatlarım. Kendime iyi gelecek şeyleri biliyorum. 2 psikiyatrist varmış. Bana iyi gelirler mi bilmem. Ama memnun olan çokmuş. Oraya gitme cesaretini bulabilsem her şey başka olacak sanki. Konuşup anlatmaya ihtiyacım var.
İnsan yaşadığı her anı çok önemli zannediyor. Her hissi, her kötü şeyi, her iyi şeyi. Ama özellikle kötü şeyi hiç geçmez zannediyor. Ama öyle bir geçiyor ki geriye dönüp hatırlamıyor bile. Neydi, ne olmuş, nerede ne olmuş, hangi gündü, neredeydik? Manasız. Anlam arayışı, çırpınışlar. Atölye bitti, ben de bittim. Yorgunluk ve stres had safhada. Cuma sabahı uçağım var ve ilk kez tek başıma bineceğim. Korkuyorum. Cesaret göstermem gerek biliyorum ama korkuyorum. Uçağın kalkma anında ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Panik atak, panik atak. Elimi ayağımı nereye koyacağım bilmiyorum. Korkuyorum. Hayat bazen çok boktan da olsa bir çıkış yolu daima bulunur. Bu sözü kendime daha sık hatırlatmam gerek sanırım. Kendime sorun yaratma, arayıp bulma, Allah'tan belamı isteme konusunda uzman olsam da çıkış yolları konusunda henüz o kadar iyi değilim. Ama hayat bu konuda o kadar iyi ki sen istemesen de senin için bir yolunu daima buluyor.
Nurican bana evvelsi gece seni her şeyinle seviyorum. Gergin olsan da, anksiyeten tavan yapmış olsa da, endişeli olsan da dedi. Kendine çok yüklenme dedi. Ama insan en çok kendini hırpalıyor, en çok kendini suçluyor. Ben de öyleyim. Hemen her konuda kendimi suçlayacak bir şeyler bulabilirim. Korkularınızla zaman geçirerek, onların size ne söylemek istediklerini bularak korkularınıza yardım edin. Saat sabahın 8'i ve ben düşüncelerimden kaçmaya çalışıyorum.